Önceki videomuzda tabloların nasıl hazırlandığını gösterdik arkadaşlar. Şimdi birinci safhanın birim maliyetlerini hesaplayacağız. Direkt ilk madde ve malzeme, işçilik ve GÜK hesaplayacağız. Bunları bize şurada vermişti bakın. Bakın şurayı almıyoruz. Yani Şubat ayını almıyoruz. Önceki ayı değil. O an üzerinde çalıştığımız ay Mart ayı. Bak şurada zaten söylemiş. Onun için şuradaki bilgileri alacağız. Direkt ilk ve madde, direkt ilk madde malzeme. Bak şurada 1 milyon. Bölü direkt ilk madde ve malzeme 15.625. Eşdeğer birimler tablosu birinci safha arkadaşlar. Buradan alıyoruz. Direkt işçilik 707.500. Direkt işçilik gider alt toplamı 14.150. GÜK. GÜK alt toplamı. Pardon, böleceğiz. Bunu da topladığımız zaman 161 TL toplam. Evet, bu videomuz da bu kadar olsun.